Bünyamin Topçuoğlu, 1980 Erzurum'da doğdum. Erzurum'da ilkokulu, hafızlığı, İmam Hatip Lisesi'ni bitirdim. Kur'an-ı Kerim'le alakalı ilk çalışmalarımızı Erzurum'da yaptık. Daha sonra İstanbul'a görev vesilesiyle geldik 2000 yılında. 2000 yılından beri İstanbul'da İmam Hatiplik yapıyorum çeşitli camilerde. Avcılar'da başladı, sonra Küçükçekmece, sonra İstoç. Öyle devam etti. Bu arada Haseki Kıraat Bölümü, İstanbul İlahiyat. Onun haricinde çeşitli eğitimlerle uğraştı. Halen devam ediyoruz. Şimdi Kur'an-ı Kerim tilaveti benim için etle kemik, etle tırnak gibi. Çok küçük yaşlarda Kur'an-ı Kerim hem okumaya hem de dinlemeye başladım. Dolayısıyla benim ayrılmaz eşim, yani hep benimle beraber. Gittiğim her yerde Kur'an tilaveti, Kur'an dinleme, her ikisini de çok seviyorum. Benim için bir yaşam tarzı. Kur'an-ı Kerim kıraat etmek, Kur'an-ı Kerim tilavet etmek, Aşr-ı Şerif okumak, efendim Kur'an-ı Kerim'i okumak, okutmak, öğretmek bizim için artık bir yaşam tarzı haline geldi. Dolayısıyla inşallah Rabbim ömrümüzün sonuna kadar bu birlikteliği devam ettirsin. Ayasofya tabii ki her İmam Hatip'in rüyasındadır. Ayasofya çok özel bir cami. Aklıma gelmezdi. Fakat aklımdan geçmedi değil. Acaba bir gün orada hutbe okur muyum? Orada mihraba geçip namaz kıldırır mıyım? Düşüncesi vardı. Tabii önce açılması gerekiyordu caminin. Böyle yavaş yavaş tedrici olarak caminin açılması, ondan sonra bizim İmam Hatip başlamamız, hepsi bir nasip, takdiri ilahi. Fakat 2015 yılı olması gerekiyor. Burada bir Ayasofya'da bir Kadir Gecesi programı çekildi. Programdan sonra ben bir fırsat bulup böyle cübbemle, sarığımla minbere çıktım.
Böyle orada bir hatıra fotoğrafım var benim. Acaba burada bir hutbe okumak nasip olur mu diye dua etmiştim ben orada. Bir Kadir Gecesiydi. Demek ki dualar o anda kabul edilmiş. Elhamdülillah böyle bir şey karşılaştık yani çok şükür. Tabii ki yani bu her müminin kalbinden geçen bir şeydir. Ayasofya'nın aslına uygun olarak kullanılması. Aslı nedir? Aslına uygun olarak. Cami burası. Evet. Fatih Sultan Mehmet Han tarafından bizlere en büyük vasiyet ve vakfi olarak bırakılmış ve kendisinin ganimet hakkı burası. Fatih Sultan Mehmet Han kılıç hakkı denir. Dolayısıyla burası bir camidir ve aslına uygun bir şekilde cami olarak kullanılmasını her mümin ister, her insan ister. Ki biz bugün hangi dinden olursa olsun çok insandan teşekkür alıyoruz. Çünkü koruyoruz. Biz bu binayı koruyoruz. Efendim mermerlerin üstünde daha önceden ayakkabılarla geziliyordu. Ama şimdi üstünde halılar var. İnsanlar buraya girerken buranın ruhuna uygun bir şekilde giriyorlar. Değil mi? Bunlar önemli şeyler. O yüzden çok teşekkür alıyoruz biz. Yani 24 Temmuz'da malumunuz cami açıldı. 23 Temmuz'da benim haberim oldu. 23 Temmuz'da bizi İstanbul Müftülüğü'ne davet ettiler. Ayasofya Camii'nin İmam Hatibi olarak vazifeye başlayacaksınız dediler. Tabi bu bir rüya gibi bir şey yani. Akla hayale gelmeyecek. Kimsenin de aklından geçmez. Dolayısıyla çok büyük bir şeref. Bizim için çok büyük bir onur. Yani Türkiye'de bir İmam Hatip'in aklından geçecek en güzel yerlerden bir tanesidir. Bakınız, hani bir sıralama yapmak doğru değildir ama Harameyn, yani Mescid-i Nebevi, Mescid-i Haram, Kabe-i Muazzama yani ve Mescid-i Aksa ve Ayasofya. Hakikaten insanların biraz önce daha Kur'an ikindi namazından sonra, Kur'an tilavetinden hemen sonra Kudüslü kardeşlerimiz geldiler. Yani o kadar mutluyuz ki anlatamayız diyor. Biz buranın açılış haberini duyduktan sonra bizim Mescid-i Aksa'nın tekrar ibadete açılacağı heyecanı içimizi kapladı diyor. Bu çok önemli. Bu bile önemli bir şey yani.
Tabii yani insan sonuçta yeni almış olduğu bir ürünün mutlaka kullanma kılavuzunu okur. Tabii bunu buraya benzetmek doğru olmasa da burayla alakalı birçok yazılmış eser var. O eserlerin gözden geçirilmesi gerekiyordu. O manada tabii ki de istifade ettik birçok eserden, birçok bilim adamımızdan, ilim adamımızdan, ilim insanından, tarihçilerimizden bu manada çok destekler aldık. 24 Temmuz tabii sabah saat 9'da biz buraya program için geldik. Cami içerisinde açılış programı. Bu sene malumunuz hac olmadı. İnsanlarda böyle bir özlem vardı. O sabah ben Sirkeci'den yukarıya camiye doğru insanların fevç fevç sanki böyle Arafat'taki o kalabalığı görür gibi oldum. O maneviyatı hissettik. Bu sene hacca gidemedik ama Allahu Teala bizlere Ayasofya'yı hediye etti. Böyle çok garip şey duygular yaşadım. O anda yaşanan şeyler bunlar. O kalabalık, o coşku, caminin içerisindeki o tekbirler hepsi bana o gün haccı hatırlattı. Allahu Teala'nın bize böyle bir dönemde bir hediyesi oldu bu.
Evet.
O duyguları yaşadık. Bu bize yönelttiğiniz soruların tamamına yakın onlar soruyor zaten. Hocam ne hissediyorsunuz? Bu camide görev yapmak herkese nasip olmaz, her kula nasip olmaz. Duygularımızı merak ediyorlar. Ondan sonra bu caminin yapılışıyla alakalı teferruat bilgi istiyorlar. Daha çok rehberlik. Camide işte şu tablonun ne anlamı var? Şu yazının ne manası var? Bu niye buraya konulmuş? Yani böyle bir merak. Dolayısıyla bizim vazifemiz zaten rehberlik. Biz de bunu zevkle yapıyoruz. Yani gelen hem yerli hem de yabancı ziyaretçilerimize bu manada her türlü desteği veriyoruz.
Şimdi burada her şey zamanla oturacak bir takım şeyler. Tabii ki de burada kapalı, henüz açılmamış bölümler de var. Ama bizi hani çok fazla ilgilendirmediği için çok da merak etmedik onları. Yani bildiğimiz yerler var. Fakat çok da merak etmiyoruz. Çünkü zaten caminin ana mekanı fazlasıyla bizim vaktimizi alıyor. Diğer yerlere bakmaya fırsatımız kalmıyor zaten. Siz de biraz önce camideydiniz. Gördüğünüz kalabalığı, aşırı derecede bir izdiham var. Hem pandemi var, onu yönetmeye çalışıyoruz. Hem insanların merakını gidermeye çalışıyoruz. Hem beklentileri cevaplamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla kapalı yerler zamanla açılacaktır. Onlar da halkımızın istifadesine sunulacaktır. Onlar da genelde üst galeriler dediğimiz bölümler. Yani bizim üstte mahfil olarak kullanacağımız yerler. Oralar henüz açılmadı. Onlar açılınca zaten duyurusu yapılacak. Evet, yani bununla alakalı bir araştırma yaptıklarında caminin altında çeşitli tünellerin, dehlizlerin olduklarını göreceklerdir. Oralara biz girmedik. Oralara girmek için çok özel izinler gerekiyor. Daha çok onu ilim adamlarına, yani bilim adamlarına bıraktık. Ayasofya Kebir, Kebir ulu manasında kullanıyor biliyorsunuz. Burası aslında İstanbul'un Ulu Camisi. İstanbul'un Ulu Camisi. Mesela Bursa'nın Ulu Camisi var. Erzurum'un Ulu Camisi var. Sivas'ın Ulu Camisi var. Değil mi? Bunlar aslında söylendiği zaman kebir manasında kullanılıyor. Burası da İstanbul'un aslında Ulu Camisi. Yani en merkezi camisi. En önemli camisi. Bu isim zaten ecdadımız tarafından verilmiş ve bu maksadına uygun bir şekilde kullanılmaya devam ediyor. Şöyle, genelde Kılıçla fethedilen beldeler temsilen hutbesi minberde hutbe okunurken kılıçla okunur. Bu İstanbul'un kılıçla fethedildiğinin bir göstergesidir, nişanesidir. Bu tamamen onu yaşatmak için sergilenen bir davranıştır. Dolayısıyla bu bizden sonrakilere de, bizden öncekilerden aldığımız bu güzelliği bizden sonrakilere de yaşatması için bizim şu anda hali hazırda kullandığımız ecdadımızın bize bırakmış olduğu bir mirastır. Kılıçla hutbe okumak. Evet, bizler her zaman hakkın yanında olmalıyız. Hakkı tavsiye etmeliyiz. Emri bil maruf ve nehy anil münker. Emri bil maruf hep iyiliği tavsiye etmek, hep güzelliği tavsiye etmek. Nehy anil münker, insanları kötülüklerden uzaklaştırmak, onların kötüye yönelmesini engellemek. Önlerinde set durmak, set olarak durmak. Bizim yapacağımız şey şu anda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakını, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşayışını, yaşantısını insanlara, insanlığa yaşayarak göstermek. Bizler hiçbir zaman zulmün, karanlığın yanında olmadık. Olmayacağız. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize bunu öğretti. O bir muallimdir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir öğretmendir. Bir öğreticidir. O iyi bir babadır. O iyi bir önderdir. İnsanlara yol gösterendir. Rehberdir. Zaten imamları da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin varisleridirler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Bizler onun varisi olarak ancak onun mücadele ettiği şekilde mücadele edebiliriz. Doğruları söyleyerek, hakikati anlatarak, iyiliği tavsiye ederek, kötülükten nehyederek. Bugün İslamofobi hakikaten yani İslam aleminin, insanlığın en büyük baş ağrısı, en büyük sıkıntılarından bir tanesi. İslamofobiyi işte biz böyle aşacağız. Onlar ne kadar bize kötülük yüklemeye çalışsalar da bizler hep iyinin tarafında olacağız. Ebu Cehil Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyor.
Diyor ki ya Muhammed diyor, bu dünyada senden daha çirkin, daha kötü bir insan görmedim diyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sadakta buyuruyor. Doğru söyledin diyor. Daha sonra Hazreti Ebubekir geliyor. Hazreti Ebubekir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ya Resulallah bu dünyada senden daha güzel birisini görmedim diyor. Sadakta diyor. Doğru söyledin diyor. Yanındakiler diyor ki ya Resulallah ikisine de doğru söylediniz dediniz. Bunun sebebi nedir? Diyor ki ben bir aynayım diyor. Bana bakan kendisini görür. Ebu Cehil o içindeki öfkeyi, kini, nefreti söylediği sözlerle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a güya ona zarar vermeye çalıştı. Ama aslında anlatmış olduğu kendisiydi. Hazreti Ebubekir de içindeki sevgiyi, muhabbeti, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olan aşkı söyledi. Ya Resulallah senden daha güzelini görmedim. Efendimiz'e sen de doğru söyledin. Çünkü ben bir aynayım. Bugün Fransa'da yaşanan olay yarın başka bir yerde yaşanacak. Onlar söyledikleriyle, eylemleriyle kendilerini yansıtıyorlar. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir aynadır. Ona bakan ancak kendisini görür. Bizler hep güzeli göreceğiz, hep iyi göreceğiz. Bu manada çalışıp çabalayacağız. İmam arkadaşlarımıza da, görevli arkadaşlarımıza da düşen en büyük vazife budur. Çalışmak. Hiç durmadan çalışmak, onu anlatmak. Biz ne kadar çok onu anlatırsak insan bilmediğinin düşmanıdır. İnsan öğrendiği, tanıdığı bir peygambere böylesi hakaret edemez. Biz ümit ediyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu çirkin hakaretleri yapanlar gün gelecek. Allah onlara hidayet nasip etsin. Gün gelecek ağlayarak, gözyaşları dökerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan özür dileyecekler. Onun ümmeti olma şerefine nail olacaklar. Biz öyle ümit ediyoruz. Bu hataları yapanlar inşallah Allah onlara hidayet versin, ıslah etsin diyeceğiz. Ve bir gün onları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı savunurken bulacağız. Biz dua edelim. Evet. Şimdi bu yaklaşık 3 aydır camimiz açıldı. 3 ay geçtik. 1 milyon 800 bin civarında bir ziyaretçi gelmiş. Bunların çok büyük bir kısmı gençlerden oluşuyor.
Çok memnunuz, çok mutluyuz. Onların bizi ziyaret etmesi, bizimle hasbihal etmesi, bizimle fotoğraf çekilmek istemesi. Benim şahsımda aslında orada fotoğraf çekilmek istediği, görüşmek istediği, muhabbet etmek istediği şey Ayasofya Camii imamı. Benim şahsım değil aslında. Biz gençlerde gördüğümüz şey şu. Çok güzel camiye geliyorlar, ziyaret ediyorlar, ibadetlerini yapıyorlar. Bir hocamız buradan çıkarken caminin dışarısında gençlerin konuşmasını duyuyor. İlk defa camiye gelmiş, Ayasofya'ya ilk defa gelmiş. Birbirleriyle konuşuyorlar. Diyorlar ki Ayasofya Camii nasıl buldun? Ya diyor çok, çok harika, çok etkilendim diyor. Ondan sonra ne yaptın? Allah'a dua ettin mi diyor. İşte ilk defa yeni gelen kişiye söylüyor. O da diyor ki yok ya diyor, ilk defa camiye gelmişiz. Allah'ın huzuruna çıkmışız. Öyle ilk seferde hemen Allah'tan istenir mi demiş. Şimdi bizim istediğimiz hani bilinçli bir gençlik. O gençlere ulaşmamız lazım. Bir şekilde ulaşmamız lazım. Bununla alakalı çalışmalarımız var. Ayasofya Gençlik Derneği diye inşallah bir çalışmamız var. Nasip olursa Fetih Gençliği diye. Zaten bununla alakalı belki görmüşsünüzdür. Derse de katıldınız diye biliyorum.
Hı.
Bizim çalıştığımız gençlerle alakalı bir takım Kur'an derslerimiz var. Kıraat derslerimiz var. Yine başka hocalarımızın siyer dersleri, hadis dersleri, fıkıh dersleri. İnşallah yakın zamanda tarih ve edebiyat dersleri de başlayacak. Bu camiyi böyle külli haline, yani eski haline getirmeye çalışacağız. Burada gençlere çok rol düşüyor. Onların çok büyük desteğine ihtiyacımız var. Yani bu sadece bizimle yürümez bu işler. Ya cami imamıyla, cami müezziniyle bunlar bir yere kadar. Bu yükü hep birlikte paylaşacağız o gençlerle. Aynen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Mus'ab bin Umeyr ile paylaştığı gibi, Abdullah bin Mesud'la paylaştığı gibi, Hazreti Ali ile, Hazreti Ömer'le paylaştığı gibi. Hepimiz paylaşacağız bu yükü ve elhamdülillah bu emaneti bizden sonrakilere devredeceğiz. Allah nasip ederse. Biz teşekkür ederiz.
Bizi burada ağırladınız.
Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Buradan dinleyenlere, takip edenlere selamlarımızı ve muhabbetlerimizi iletiyoruz. En kısa zamanda Ayasofya Camii'ne bekliyoruz.
İnşallah.